Merhaba arkadaşlar, ünitemiz Işığın Dünyası. Konumuz tam gölge oluşumu. Öğrenme çıktımız tam gölge oluşumuna yönelik bilimsel gözlem yapabilme. Arkadaşlar bugün sizinle bir model oluşturacağız. Oluşturacağımız modelde kullanacağımız araç gereçlerimiz. Şöyle iki adet çöp şişe ihtiyacım olacak. Pipete, şöyle bir pet şişe kapağına, yapıştırıcı, bir el feneri çıktısına ihtiyacım olacak arkadaşlar. Ya da isterseniz kendiniz çizebilirsiniz. Makas, ölçüm yapabilmek için cetvel, işaretleme yapmak için kalem ve A dört kağıdı, bir de siyah el işi kağıdına ihtiyacım olacak arkadaşlar. İsteğe bağlı olarak da boya kalemleri kullanabilirsiniz. Çocuklar şimdi ilk olarak fenerimle başlamak istiyorum. Önce fenerimi istediğim renklerde boyayacağım. Daha sonra şu dış çerçevesinden keserek çıkaracağım. Arkadaşlar fenerimi çıkardım, boyadım. Şöyle bir kenara koyuyorum onu. Kapağımı ve pipetimi alıyorum. Çocuklar pipetimden iki tane bir buçuk santimlik parça keseceğim. Arkadaşlar pipetlerimi kestim. Şimdi pipetlerimi şöyle iki yandan bu pet şişemin üzerine şöyle sabitleyeceğim çocuklar. Evet arkadaşlar, yapıştırma işlemini bitirdim. Kuruması için kenara bırakıyorum bunu. Şimdi el işi kağıdımı alıyorum. Çocuklar el işi kağıdımdan şöyle bir santimlik bir ölçü alacağım aşağıya doğru. Buradan bir şerit keserek çıkaracağım. Çocuklar şeridimi kestim. Şimdi bunu yelpaze yaparken hani böyle çocuklar zikzak zikzak katlıyoruz ya. Yani bir öne bir arkaya göstereyim. Şöyle. Şimdi ilk önce şöyle küçük bir parça ön tarafa doğru katladım. Sonra aynı bu ön tarafa doğru katladığım parça kadar arkadaşlar şöyle ters tarafa yani geriye doğru katlayacağım. Sonra tekrar ön tarafa doğru katlıyorum. Yine onun üzerine gelecek şekilde arkadaşlar. Yani şöyle birbirinin üzerine gelecek boyutlarda bir öne katlıyorum, bir arkaya. Bir öne, bir arkaya ve bu şekilde bir öne bir arkaya katlayarak arkadaşlar sonuna kadar gideceğim.
Çocuklar bakın hepsini katladım. Şu iyice sıkıştırıyorum ki kat yerleri iyice belli olsun arkadaşlar. Elinizle şöyle iyice sıkın. Ve artık açabilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle zikzak açılıp kapanabilen bir yapım oldu. Bakın. Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İki çöp şişimi alıyorum. Çöp şişlerimi şu e, sivri tarafları değil diğer taraflar arkadaşlar. Her bir çöp şişime bu zikzağımı bir ucundan yapıştıracağım. Yani şu uca şöyle bir tanesini yapıştıracağım çocuklar. Diğer ucunu da yani buraya da açamadım. Buraya da bunu yapıştıracağım. Hemen yapıştıralım. Arkadaşlar bakın sabitledim. Şöyle esnek bir yapıya sahip oldu şu an. Şimdi ne yapacağım çocuklar? Biraz önce pipet yapıştırdığım kapağım vardı. Çocuklar benim ilk yapıştırdığım pipetler biraz ince olduğu için ben onları daha kalınlarıyla değiştirdim. Hareketim daha kolay olsun diye. Çöp şişimin şöyle her birini bir tane pipete geçireceğim arkadaşlar. Daha sonra da şu iki çöp şişimi çocuklar şu kısımdan şöyle sabitleyeceğim. Bunun için ne yapacağız? Şöyle A dördümden bir parça keseceğim. Şöyle bir parça arkadaşlar. El fenerimin boyunu çok geçmesin. Altından gözükmesin. Sonra onu şöyle sararak arkadaşlar huni şeklinde buraya bunu bakın şöyle sabitleyeceğim. Gördünüz mü? Önce yapıştırıcımı süreyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle V olacak şekilde bir açıyla sabitledim. Hemen üzerine şöyle el fenerini yapıştıracağım çocuklar.
Çocuklar, modelim hazır. Kuruması için biraz bekleyelim. Şimdi arkadaşlar cismimi ışık kaynağına yakınlaştırıp uzaklaştırayım. İlk önce cismimi ışık kaynağından uzaklaştırayım. Bakın, cisim ışık kaynağından uzaklaştığı zaman gölge boyum ne oldu arkadaşlar? Küçüldü. Şimdi cismi ışık kaynağına yakınlaştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar gölge boyum ne yaptı? Büyüdü. Tekrar uzaklaştıralım. Ve yine bakın gölge boyumuz ne oldu? Küçüldü. Bakın yakınlaştırdıkça gölge boyum büyüyor. Uzaklaştırdıkça gölge boyum ne oluyor arkadaşlar? Küçülüyor. O zaman diyebiliriz ki arkadaşlar, cismimizi ışık kaynağına yakınlaştırırsak gölge boyumuz büyür. Cismimizi ışık kaynağından uzaklaştırırsak gölge boyumuz küçülür. Başka deneylerde görüşmek üzere çocuklar.